Milliyetçi Hareket Partisi Niğde İl Başkanlığı Doktor Sami Yağız Caddesi Oscar Kafe önünde Niğdeli vatandaşlara aşure ikramında bulundu.
Teşekkürler efendim. Tamam mı? Evet. Teşekkür ederim. Dur sen ver, şunu sana verelim de sen ver.
Aşure programına Milliyetçi Hareket Partisi Niğde Milletvekili Cumali İnce, Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, İl Başkanı Aytekin Tükenmez, belde başkanları ve M H P Teşkilatı katıldı.
Bir de çocuğa vereyim, bir de çocuğa, o benim, o benim, o benim.
Programda yaklaşık üç bin beş yüz vatandaşa aşure ikramında bulunuldu.
Gel. Yasin, yeterince çektiysen ben al.
Şimdi yetmiş günlük seçim atmosferinde biz bu biliyorsunuz Niğde'mizde lokum püsküvet işimiz meşhurdu burada. Bura bizimle artık özdeşleşti. Ee, bu meydanı biz çok seviyoruz. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatlarının meydanı diye artık kendimizi böyle kabul ediyoruz ve Niğdeli hemşerilerimiz de bizi burada kabullendiler. Onun için burada aşure günü etkinliklerimizde Niğde'mizde, Niğdeli hemşerilerimizle beraber burada aşure günümüzü de Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı ve Ülkü Ocakları İl Başkanlığımız tarafından düzenlenen aşuremiz, aşure dağıtım programımızı da burada düzenlemiş olduk. Onun için Niğdeli hemşerilerimize görüyorsunuz çok yoğun. Hepsi, herkese çok teşekkür ediyorum. Aşure bildiğiniz gibi bolluk, bereket, sevginin ve saygının birbirine insanların kaynaştığı ay olduğu için burada da biz Niğde'mizde, Niğdeli hemşerilerimize kaynaştık, kaynaşıyoruz. Onun için tüm Niğdeli biz ne dedik? Niğde bizim sevdamız. Niğdeli hemşerilerimizle burada aşure vesilesiyle sevdamızı paylaşıyoruz.
Öncelikle bu özel günde bu ikramı bize sundukları için İl Başkanı Aytekin Tükenmez'e, Milletvekilimiz Cumali İnce'ye, Ocak Başkanımız Alper Doğanay'a teşekkürlerimi sunmak isterim. Hani bu mübarek günde bizlere ve halkımıza böyle bir ikramda bulundukları için Allah kabul etsin diyerek e, ağzımız tatlandıkları için çok teşekkür ediyorum.
Evet, güzel bir etkinlik oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'ne teşekkür ediyoruz. Ba- başta il başkanımız, e, Niğde Milletvekilimiz Cumali Bey'e, e, yönetimine teşekkür ediyoruz. E, vatandaşlar da bu etkinlikten yararlandı. Bu etkinliklerin devamını diliyoruz.
Öncelikle bu programı yaptığı için Niğde Milletvekilimiz Cumali İnce'ye, M H P İl Başkanımız Aytekin Tükenmez ve Niğde Ülkü Ocakları Başkanımız Alper Doğan, Doğanay'a çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin, çok güzel program oldu. Milliyetçi Hareket Partisi ve Niğde Ülkü Ocakları bu tür programlarda zaten her türlü sahada yerimizi aldık.
Teşekkürler efendim.
Elini yakarız öyle ters gelir abi ya.
Bir şey yapalım. Şunu alın.